Evrim literatüründe uzunca bir süre yer alan ama geçersizliği anlaşıldıktan sonra sessiz sedasız bir kenara bırakılmış iddialardan biri körelmiş organlar kavramıdır. Ancak bir kısım yerli evrimciler körelmiş organları hala evrimin büyük bir delili sanmakta ve öyle göstermeye çalışmaktadırlar. Körelmiş organlar iddiası bundan bir asır kadar önce ortaya atılmıştı. İddiaya göre canlıların bedenlerinde atalarından kendilerine miras kalmış ancak kullanılmadıkları için zamanla körelmiş işlevsiz organlar yer alıyordu. Bu kesinlikle bilimsel bir iddia değildi. Çünkü bilgi eksikliğine dayanıyordu. İşlevsiz organlar aslında işlevi tespit edilememiş organlardı. Alman anatomist Wiederschein tarafından bin sekiz yüz doksan beş yılında ortaya atılan körelmiş insan organları listesi, apendiks, kuyruk sokumu kemiği gibi yaklaşık yüz organı içeriyordu. Ancak bilim ilerledikçe Wiederschein'in listesinde organların hepsinin vücutta çok önemli işlevlere sahip oldukları ortaya çıktı. Örneğin körelmiş organ sayılan apendiksin gerçekte vücuda giren mikroplara karşı mücadele eden lenf sisteminin bir parçası olduğu belirlendi. Aynı körelmiş organlar listesinde yer alan bademciklerin de boğazı özellikle erişkin yaşlara kadar enfeksiyonlara karşı korumada önemli bir rol oynadığı keşfedildi. Omuriliğin sonunu oluşturan kuyruk sokumunun ise leğen kemiğinin çevresindeki kemiklere destek sağladığı, bu nedenle kuyruk sokumu kemiği olmadan rahatça oturabilmenin mümkün olmadığı anlaşıldı. İlerleyen yıllarda yine körelmiş organlardan sayılan timüs bezinin T hücrelerini harekete geçirerek vücudun savunma sistemini aktif hale getirdiği, pineal bezin luteinik hormonunu baskılayan melatonin gibi önemli hormonların üretilmesinden sorumlu olduğu keşfedildi. Tiroid bezinin bebeklerde ve çocuklarda dengeli bir vücut gelişimini sağladığı ve metabolizma ve vücut aktivitesinin düzenlenmesinde rol oynadığı saptandı. Pitüiter bezinin de tiroid, böbrek üstü, üreme bezleri gibi birçok hormon bezinin doğru çalışması ve iskeletin gelişimini kontrol ettiği ortaya çıktı. Darwin tarafından körelmiş organ olarak nitelendirilen gözdeki yarım ay şeklindeki çıkıntının ise gözün temizlenmesi ve nemlendirilmesi işine yaradığı anlaşıldı. Körelmiş organlar iddiasında evrimcilerin yaptıkları çok önemli bir de mantık hatası vardı. Bildiğimiz gibi evrimciler tarafından ortaya atılan iddia, canlılardaki körelmiş organların geçmişteki atalarından miras kaldığıydı. Oysa körelmiş organ olduğunu söyledikleri bazı organlar insanın atası olduğu iddia edilen canlılarda yoktur.
Örneğin evrimciler tarafından insanın atası olduğu söylenen bazı maymunlarda apendiks bulunmaz. Tüm bunların yanı sıra kullanılmayan bir organın zamanla körelerek yok olduğu gibi bir iddia kendi içinde mantıksal bir çelişki taşır. Bu çelişkiyi fark eden Darwin türlerin kökeninde şöyle bir itirafta bulunmuştur. Bununla birlikte arta kalan bir güçlük var. Bir organ artık kullanılmadığı için çok küçüldükten sonra kendisinden ancak belli belirsiz bir iz kalıncaya dek nasıl küçülebiliyor? Ve sonunda nasıl tümüyle ortadan kalkabiliyor? Bir organ bir kez görevsiz kaldıktan sonra kullanılmamanın onu daha da etkileyebilmesi pek de olanaklı değildir. Burada benim veremeyeceğim ek bir açıklama gereklidir. Kısacası evrimciler tarafından ortaya atılan körelmiş organlar senaryosu hem kendi içinde mantık hataları içerir hem de bilimsel olarak yanlıştır. İnsanlarda sözde atalarından miras kalmış olan hiçbir körelmiş organ yoktur.